Merhabalar çocuklar. Nasılsınız? İyi izlediğinizi duyar gibiyim. Biliyor musunuz? Bugün Ayşe öğretmenin sınıfına konuk olacağız. Peki siz hazır mısınız? Hazır olanlar iki elini havaya kaldırsın. Demek hazırsınız. Hadi o zaman gidelim. Zil çaldığında bütün öğrenciler tek tek yerlerine oturmuşlar. Ayşe öğretmen sınıfa girdikten sonra kısa bir sohbet edip günün sorusunu çocuklara sormuş.
Peki çocuklar, siz Allah'ı seviyor musunuz?
Diye sormuş. Bütün sınıf yüksek sesle çok seviyoruz demiş.
Çok seviyoruz
Bunun üzerine Ayşe öğretmen
Peki neden seviyorsunuz?
diye sormuş. Öğrenciler tek tek cevap vermeye başlamış. Güzel çiçeklerin kokusunu alabilmem için burun, lezzetli tatları yiyebilmem için ise ağız verdi. Ya ağzım olmasaydı dondurma nasıl yiyecektim? Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum.
Gündüzleri etrafımı görebilmem için güneşi, geceleri korkmamam için ayı yarattı. Ya ay olmasaydı geceleri mum bize yeter miydi? Yaz aylarında serinleyebilmemiz için denizi, kış aylarında eğlenebilmemiz için de karı yarattı. Ben kardan adam yapmayı çok seviyorum. Ya kar yağmasaydı nasıl kardan adam yapardım? Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum. Dünyayı güzelleştirmek için bitkileri, bize arkadaş olmaları için hayvanları yarattı. Biliyor musunuz? Benim en yakın arkadaşım köpeğim Cesur. Allah Cesur'u yaratmasaydı ben çok sıkılırdım.
Annemi, babamı, kardeşimi görebilmem için göz, onları duyabilmem için ise kulak verdi. Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum.
Allah bize ne güzel hediyeler vermiş, öyle değil mi çocuklar? Peki siz neden Allah'ı seviyorsunuz? Siz düşüne durun, ben derse gidiyorum. Görüşmek üzere.
Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.